Dinen tam olarak bir düğün nasıl yapılmalıdır? Teşekkür ederim demiş hocam.
Nihayet bu soru geldi ya <laughs> düğünle alakalı.
Evet.
Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki Hakkul müslüm alel müslimi hamsun. Bir Müslümanın diğer Müslümanın üzerinde 5 hakkı vardır. Reddü selam, görüştüğümüz selam verecek. Ve ayadetül meriz, hastalandı, ziyaret edecek. Ve tibaül cenayiz, cenazesi oldu, katılacak. Ve icabetü davet, davet etti, katılacak. Ve teşmitül atıs, hapşırdığı zaman da elhamdülillah dedi, yerhamükallah diyecek. Dördüncü maddede ne dedi? Davete icabet dedi. Şimdi davet eden kişi, yani düğünle alakalı sorunun cevabı. İmam Rabbani Hazretleri bunu çok güzel açıklıyor Mektubat-ı Rabbani'sinde. İmam Rabbani Mücedid Elfisani Ahmet Faruk Serhendi Kaddesallahu sırrahul ali o mübarek 400 yıl evvel yaşamış çok muazzam bir efendim alim. Efendim o mübarek diyor ki davet eden kişi suma, gösteriş yapıyor. Oyun, eğlenceler, kadın erkek karışık oyunlar, eğlenceler, çalgılar, çengiler, böyle bir karışık ortamlar varsa ve adam kendisi maddelerden bir tanesi de zalim. Yani onun yanında görünmek, taraftar olmuş gibi oluyorsun. Efendim bu tür meseleler varsa böyle bir davete gitmek haramdır diyor. Ancak tabii direkt haramdır diyor yani. Niye? Orayı çoğaltmış oluyorsun. Bu durumda biz mesela adam bir cemiyetini tertip etmiş. Kadınlar ayrı, erkekler ayrı. Sohbet ediliyor, dua ediliyor vesaire. Bu davete gitmek de farz oluyor. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Sahih Müslim'de bir din kardeşi diyor arkadaşını davet etse, o arkadaşı da onun davetine gitmek için yola çıksa melekler ona sorarlar. Derler ki nereye gidiyorsun? Din kardeşimin davetine gidiyorum. Yani ziyarete gidiyorum onu. Niye gidiyorsun? Allah için gidiyorum vesaire. Melekler ona der ki sen Allah için onu seviyorsun. Allah da seni seviyor. Allah senin günahlarını affetti, müjdeler olsun diyor. Yani din kardeşinin davetine giden kişi <laughs> yolda affediliyor. Öyle bir acayip bir şey. Onun için mesela bir insan din kardeşini Allah için davet ettiğinde gittiği ortamda da meşru ise işte bir düğün yapıyor. Şimdi düğünle alakalı şunu da arz edeyim. Şunu da arz edeyim. Dünyaya gelme hürriyetimiz yok. Bu Mevla bunu o efendim ayarlamış. Dünyaya gelince insanlar ne yapıyor? Dua ediyorlar. Allah mübarek etsin. Ölüm hürriyetimiz de yok. Yani insanın 3 tane dönüm noktası var. Dünyaya gelmesi, evlenmesi ve ölümü. Dünyaya gelme hürriyeti yok. Ölüm hürriyeti yok. İnsan ölüyor. Ölünce de dualar ediliyor. Efendim Yasinler okunuyor. Fatihalar okunuyor. Ardından da efendim işte geceler boyu ya okuyabildiği kadar okunuyor. Senede bir okunuyor vesaire. Hepsi güzeldir. Tavsiye ederim.
Peki şimdi bunların içerisinde çok dikkat çeken bir şey var. Bu ikisinde hürriyet yok ama düğünde hürriyet var. İşte kul orada kendini ispatlıyor. Allah'ım seni seviyorum. Hayatım boyunca bütün dostlarımı en mutlu anım düğünümde. Bir insan 80 yaşında birisi. Ne sorun. Bunu bir anket olarak yapın. 80 yaşına kadar, ben 50 yaşımı geçtim şu anda. Yani şu yaşıma kadar sırf şahsım için yani topladığım, hatta ikram verdiklerim de oldu. Yani orada topladığım 200-300 kişi geçmedi. Yani böyle bir ikramlarda bulunduk vesaire. Yani oralarda ama düğünümde yani bayağı ciddi rakamlar olmuştu. Yani değerli Ahmet, insan şunu düşünecek. Bir insan sırf kendi şahsından dolayı topladığı insanlar düğününde oluyor. 80 yıl yaşayan insan düğününde. Şimdi düğünde o kadar dostlarını sen onların efendim Allah'a kulluğa, peygambere ümmetliğe yani bir sevaba sürüklemen lazım. Sen ömür boyu yaşadığında sırf senin için toplanan insanları çalgılar, çengiler, kadın erkek karışık, efendim uygunsuz kıyafetler, giysiler vesaire. Maalesef efendim düğün oluyor diye gençler icabında ömründe hiç içki bile içmeyen o efendim atmosfere gidiyor, güya işte içki içmeye kalkışıyor. Ömründe efendim iffetine dikkat eden öyle bir elbise giymeye kalkışıyor ki açık saçık düğünde olacağım diye. Yani birçok öyle bir günahlara ve sebebiyet veriliyor ki bu terazi tartmıyor. Ondan sonra evliliklerde efendim huzursuzluklar. Niye? Sen Allah'ı memnun etmedin ki. Mülkün sahibini darıltıyorsun, Allah'tan huzur bekliyorsun. Dikkat edelim. Onun için bu soruyu sorana teşekkür ediyorum. Böyle bu açıklamayı da ilk kez yapmış olduk. Bu vesileyle onun için Rabbim güzel düğünler nasip eylesin. Rabbimiz razı olsun. Rabbimiz memnun olsun. Nefsimizden. Tövbe suresinin 24. ayeti kerimesinde burada size emanet etmiş olacağım. Orada efendim sizin akrabalarınız da yakınlarınız dahi istese siz Allah'ı ve onun emrini tercih edin der. Tövbe suresinin 24. ayeti kerimesi. Bu arada da bulmuş olacağım. 29. Evet buldum. Kul in kana abaukum ve ebnakum ve ihvanukum ve ezvacukum, eşiniz, aşiretukum, aşiretiniz Allah'tan daha sevimliyse ya akrabalar ne der? Allah ne der? Tövbe suresi 24 sayfa olarak 189. sayfa. Onu okuyun inşallah. O uzun gidecek. Onun için Allah ne dere bakalım. Evet, Allah'ı darıltmayalım. Onu memnun edelim. Yuvamızı öyle kuralım. Allah gençlerimize hayırlı yuvalar, mutluluklar nasip eylesin. Huzur nasip eylesin. Peki.